Merhaba arkadaşlar, Khanate Gaming'e hoş geldiniz. Benim adım Zhao. Bugün War Thunder'ın Air Battle modundayız. Dün Ground, e, neydi o? Ground Battles miydi? O uzatmasını, paketin adını hatırlamıyorum. Kara savaşlarını, yani tankları falan şey yapmıştık. Bugün hava savaşlarındayız. Ee, nasıl olduğuna bir de buradan göz atmak istedim. Oynamayalı epey olmuştu. En son Junker seksen yedi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam adı Junker seksen yedi. Ju bilmem ne. Ee, kendisi anti tank, anti kara, hafif bombardıman, dalış bombardıman şeyi. Dive bomber diye geçiyor. Ama bayağı bir yetenekli bir uçak ya, şey değil. Öyle sadece dive bomber değil, sadece bombardıman değil. Uçak da vurabiliyor, çok güzel. Almanlar döktürmüşler o güzelim araçtan. Zaten efsane bir araç kendisi. Bilenler bilir. Şundan şu arkadaşlara bir tane gömçürtelim. Şimdi şu gelecek yanımıza. Ben isimlerini pek bilmiyorum uçaklarında. O galiba bombardıman uçağı değilmiş. Üzerimize üzerimize geliyor. Oo, güzel vurduk. Ben bunu düşürürüm ya. Ama bombardıman uçağı olduğu için biraz dayanıklı tabii. Siz benden de iyi bilirsiniz bir kısmınız. Hangisi daha popüler acaba? Tam olarak bilmiyorum. Yani kara savaşlar mı yoksa hava savaşları mı? Benim şahsen kara savaşlarını haliyle araçları daha iyi bildiğim için daha bir düşkünüm de. Stola geçeceğiz. Motor gitti. Motor. Eyvah, bomba yattık yanlışlıkla. La motor neyden çalışıyor yere? Abi çalışırsın, hadi hadi yaparsın. Haydi motor gitti ya, karardı.
Eh, ah, bomba da orada gitti, patladı. Dalışa geçelim, belki motoru çalıştırabiliriz. En azından biraz ivme kazanıp şuna bir tane gömçürtelim. Aslında havaalanı uzak mı? Uzak herhalde ya. Yo. Yo. Aa, havaalanı burada. Havaalanı. Zaten W'ye de bassam, bilmem neye de bassam bir şey olmuyor. Bombamız yüklendi ama flapları değiştirelim. Uzun sürer mi acaba? Tamir ediliyor mu hatta? Mermi yükleniyor, onu hatırlıyorum. Ama tamir ediliyor muydu? Sen neye ateş ediyorsun lan? Bu halimizden adam vuruyoruz ya. Eh. Bence güzel bile gitti yani. <laughs> Oturduğumuz yere indiğimiz halde bile adam öldürüyorduk ya. Şimdi B F yüz dokuzumuza geçelim. Ee, güzel bir meşer şimitimiz olsaydı meşer. Ee, messer. Meşer diyorum. Aa, orada kıyamet kopuyor. Orası gitti belli. Biz şuraya gidelim. Vay pislik. Şuradan bir dalarım diyecektim. Gitti zaten. B F yüz dokuz E. Güzel bir kokpit vuruşu yaptık. Ee, şurada. Lan. Adam niye bizim piste indi lan? Ha bu bu şekilde capture şeyi. Geber. O ne? Tarihi eser geçti yanımdan. Kültür Bakanlığı peşime düşer şimdi. Ya bak ya. Warplanes'te de yapıyorlar bunu, kamikaze pislikleri. Hiç sevmem kamikazeleri.
Adını hatırlayamadığım şey de Ground Forces'tı ve keşke mermimiz bitmeseydi. Şu anda tam öldürecek pozisyondaydık. Öldü. Ee, Ground Forces. Bir de şu askerli modu gelecek. Ben onu bayağı merak ediyorum şahsen. Bu Heroes and Generals diye bir oyun var. Ona bayağı benziyor. O da güzeldi. Oynayanlar varsa Company of Heroes'un e, böyle F P S First Person Shooter modunda oynanmış haliydi. Gene tank falan sürebiliyorsunuz ama Battlefield'ın biraz daha, Battlefield bin dokuz yüz kırk ikinin biraz daha moderni. Arkamız, o bize yetişemez. O galiba Japon uçağı. Şu İngiliz uçağı herhalde. Spesifikasyonlarını bilmiyorum tabii ki. O, o uçağı, bu, bu uçağı diyorum ama şu Rus uçağı I on beş. Tarihi eser. Çok da kötü bir uçak değil ama manevrası fena değildi hatırladığım kadarıyla. Epey oldu oynayalı ama yine de favorim B F yüz dokuz serisi. Bu, bu sıralarda. Su kaynatana kadar gidelim. Aldık ya, el bizde. E sadece bir uçak kaybettim. Sıralamam da gayet güzel. <laughs> Yani aylar sonra yaptığım ilk savaşa nazaran bence gayet güzel. Şimdi şunu diyor olabiliyorsunuz, olabilirsiniz yani şey konuşamadım bir türlü. Ee, Air Arcade Battle'da oynuyorum ben. Simulation'da değilim. E çünkü bilmiyorum yani uzun zamandır oynamıyordum. Bir de tier'ın düşük, ondan dolayı öldürüyorsun diyorsanız muhtemelen haklısınız. Üst tier'ları daha görmek nasip olmadı. Yine de bu oyun başlangıç itibariyle böyle aşırı zor bir şey değil yani. Özellikle hava modu, kara modu için bir şey diyemiyorum. O bambaşka bir hikaye. Adam ağaçlara girdi gitti ya. Savaşın yarısını ahaliden uzak yaşadık. E, o base bizde değilmiş. Ben gideyim onu alayım.
üç beş bir şey bilirim uçak indirmekten ilgili. Oo. Bastırın agalar, gidelim. Flapları değiştirelim. Take off. Kaldırdık flaplarımızı. Haydi gidelim. E, bitti neredeyse ki bitti. Oo. Güzel. Evet, yeni savaşımızdayız. Yeni savaş. İçi güzel ya. Not beautiful ben. Evet. Yalnız çok ilginç. Yani War Thunder'ın betasından beri, alfasından beri neredeyse aynı bölümler duruyor. Alfa değil herhalde ama beta'dan beri varlar. Evet, bunu yapabildiğimi bile unutmuşum. Neyse. Oradan bir tane daha Junker geliyor. Benim gibi bir kafa yapısına sahipse o da bizlere doğru bir dalışa geçebilir. Evet, mermilerin bir kısmı ulaşmadı. Muhtemelen avcı uçağı olmadığı için pek bir verimli değil. Çabuk yavaşlıyor. Junker'in oyundaki ve artık gerçek hayatta da mı öyleydi bilemem. Junker'in bir problemi var. Çabuk yavaşlayan bir uçak. Bir kez hızını kaybedersen papazı bulursun. O vatandaş bizim yanımıza mı geliyor? Yok.
Nerede lan konvoy, nereye gitti? Heh. Konvoyun birine es geçmiş gitmiş. Evet, hiçbir etkisi olmadı. Flapları yok mu ya? Ne oldu lan? Herif tek mi attı, ne yaptı? Bomber'dan gelirim lan. Direkt base'lerine. Maalesef kuyrukta İran bayrağı kaldı. Bir ara bir esprisine şey yapıyorduk. Ee, ekipçe girip bayrakları böyle enteresan seçip giriyorduk. Bu uçakta en son İran seçmişim. Hatta tanklarımdan da bir tanesinde galiba vardı. T ellide olması lazım. Ne oldu lan? Bir rahat bırakmıyorlar ki. Az önceki övgülerimden sonra kendi kendime fazla övgüler vermişim belli ki. En azından burada flap varmış. P B'ye o bombardıman uçağı değil mi? Şu önünde makineli tüfekler olan bombardıman uçaklarından tırsıyorum ya. Öküz gibi ateş ediyorlar. Bir şey öldü. E iyi, en azından bir şey öldürdüğümü biliyorum. sekiz tane bomba, bir tane iki tane bir şey öldürdü veya hasar verdi sadece. <laughs> üç, iki, bir. Bu capture değil herhalde, bombalamam gerekiyor çünkü bir tanesini bombalamakta bir şey var. Gidiyorlar. Ee, kamerası neydi ya onun? Ha, bu herhalde. Gelme lan, yakarım.
Öküz gibi de geliyor yanıma. dokuz saniye. Dalışa geçelim. Muhtemelen son seri olacak bombaların. Bombalar bizden yavaş gitti. Şuradan basalım. Motorlar biraz ısınacaklar. Nereye gitti o? Nereye gittin evladım? Junker var tepede. Ee, koymuş gitmiş mi? Düşmüş mü? Ne yapmış ya? Kokpitin ne? O ne demek ya? Patch yap dediğinden hepsini patchlemiyor mu işte? Bu bombalar geliyor mu oraya? Denk, denk geliyor mu? Onu bile anlayamadım yani. Hmm, bir şeyler oldu evet. on iki. E piste de geldiğinden teknik olarak hasar saymak lazım. Piste düştüğünden sanki uçak mı kalkabilir? Evet, dünyanın en verimsiz uçak savar ateşi açılıyor bize. Bir tane bile denk gelmedi herhalde. El bitmeden şuradan üç tane aracı daha vurursa. En azından bir tanesi ölür ya onlar şey. Bir tane öldü herhalde. Ee, evet, bir tane ground target'i öldürebilmiş. Ve büyük başarı. Takımda onu da yapan çok fazla yok. Şurada bir tane vatandaş on iki tane öldürmüş gerçi. Helal. O da peşime takıldı sevgili gibi ya.
O düdük gibi şeyden de anca öldürürsün beni zaten. Ha, sana çiçek bırakayım oraya. Evet, yeni bir savaşa daha girmiş olduk. Ee, bombardıman uçağını sattım. Onun yerine, hatta değiştirdim diyelim, sattım demeyeyim. Yerine yeni açılan Junker'i aldım. Bombardıman uçağı güzel, hoş da. Ee, ne bileyim. Değiştirebiliyoruz nasıl olsa sonradan. Junker'imi aldım ben. Ee, bu eski olan tabii ki. Diğeri koyu renkli. D üç galiba. Junker seksen yedi D üç. Öyle bir şeydi. Ee, biz R ikideyiz. O üst alınıyor zaten. Ee, biz şuna gidelim ya. Hmm. Orada bir olaylar olacak. Evet. Ya, o savaşın başında ölüp gitmesek bari. Evet gitti. İyi ki oraya gitmemişim yani. Oraya gitsem ölecekmişim kesin. Konvoya bak ya, cehennemin dibinde oturuyor konvoy. Bu uçaklar da fazla dalışa geçmeye gelmezler. Junker'in herhalde en büyük problemi biraz hız şeyi düşük. Diyeceğim dört yüz on beş kilometre yaptı bile. Yani beni yalan çıkarttı. Ama dalışa geçtiğinde uçak titremeye başlıyor. Galiba hız şeyini zorlarsak patlıyor veya kanatları kırılıyor, patlıyor. Biraz yanlış oldu. O ne yapıyor lan orada? Düşmüş mü o? Bombayla uçak öldürelim ya, niye olmasın? Woohoo! Evet, ölmek istemeyen bir tank. Gel dibime gir, gel. Gel kucağıma çık hatta. İlgi bekleyen çocuk gibi gelmiş oraya. Ne patlamaz araçlarmış arkadaş bunlar da.
Geldi yapıştı kuyruğuma ya. Pis İngiliz uçağı. Pis. Keke. Diğer Junker'ime geçelim. Rengi bile değişik ya. Evet. Stalingrad şeyiymiş, kamuflajıymış. Ee, muhteşem bombacılık yeteneğimi az önce kanıtlamış oldum <laughs> sizlere. Bir uçağı bombayla öldürdüm. Ee, biz buradan bir dalış yapalım şunlara. Ekran başında izleyenlerden bir kısmı muhtemelen krizi geçiriyordur. Ne yapıyorsun sen diye. Herkesin bir enteresan tarzı vardır ya. Yakovlev bir e, nasıl bir uçak acaba? Bu ne ya? Niye öküz gibi dönüyor bu? Evet, ötekisine göre biraz salak dönüyor maalesef. Bütün hızımız boşa gitti ya. Manevra yapamıyor. Silah eksiğimiz de var. Yani mermi çeşidi anlamında. E bari şunu vurabilsin ya. Onu da başaramıyorsun. Beyefendiye bak, tır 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 gidiyor orada. Ne yapıyorsun lan? Suyu vurdu gidip. Evet. Yine gitti motoru vurdular. Ne oldu Allah'ım ya? Hayret bir şeysiniz arkadaş ya. Harita çok büyük ya. Git git. Junker'den şey yapamıyorsun ki. Şimdi gider bundan da ölürüm ben. Öldü. Tamam. J, tam C'ye gidiyordum J. Tam C'ye gidiyordum. O da orada geberdi gitti bizim adam.
on beş kişi niye şuraya dizildik acaba? Şu şurada uçuyor, ben burada uçuyorum. O orada. Şuna bak yani sekiz kişi aynı yerde. Zaten takımın toplamı kaç kişi? Bir tane de tortor uçak geldi yanımdan geçti. Şuna karşı pek umudum yoktur. Geçen sefer tek attı Junker'imi. Zamanında müdahale edebilirsen. Hmm. İyi vurduk ya, çok iyi vurduk. Bir kez daha iyi bir vurduk. Muhtemelen düşer bu ya. Asist mi? Ben ona dünyanın damacını verdim ya, neyse. Şu şeyde ısınma durumunu da bir gösterseler de ona göre bir haberimiz olsun. Dünyadan bir haber ısınıyor araç. Şey, silah. Arkamıza mı geçti o? Yok. Önümüzde var. Allah'ım ya, onu kaçırıyoruz. Şu kamyon kafalıyı öldüreyim hemen. Öldü bile. Dünyanın en hızlı inişini yaptım. Ne yapayım? Benim suçum tabii ki. Oh, muhteşem bir anı gördük orada.
Evet, bu bölümde de e, Air Force modunu gördük. Air Battle modunu ya da War Thunder'ın çıkış moduydu biliyorsunuz zaten. E, Alman uçaklarında ilerlemek doğru bir seçim miydi bilmiyorum. Ben biraz Almanların uçaklarını sevdiğim için oradan gitmeye çalışıyorum. Ruslarda da tankları ilginç bulduğum için Ruslarda tanklardan gidiyorum. Ama aynı zamanda Alman tanklarından da biraz açtım. Tabii ki daha ilk tier'lardayım. Yani tier üçe falan gelmedi herhalde. Tier dörde gelmedi ya da emin değilim şimdi, iki saat bakmayalım. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir, fazla sıkmamıştır. Ee, eğer beğendiyseniz beğen butonuna basın lütfen. Ee, eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ee, bunu haftalık bir seriye bağlamaya çalışıyoruz. Twitch'lerimiz olacak zaten. Daha önce bahsettik ya da deneme yayınlarını yaptık. Dün ilk deneme yayınını yaptım. O sefer, bu sefer ben kendim yaptım yani. <laughs> Ee, arada da gene birkaç tane deneme yapacağız muhtemelen. Biz tam yayınlara geçmeye başladığımızda hem forumdan hem YouTube kanalımızdan zaten şey yapacağız. Anons edeceğiz, tarihlerini belirteceğiz, saatlerini falan. Ee, mümkün mertebe böyle eğlenceli tutmaya çalışacağız. Hem de sizlerden irtibat kurabileceğiz bu sayede. Ee, izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.